Devam ediyoruz. Bugün de bu amaçla basın açıklaması yapmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Kıymetli katılımcılar, kamuoyunun da bildiği üzere bir kumpas sonucunda tutuklanan hocamız ve dokuz kardeşimiz hakkında dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki iddianamenin kopyası olan asılsız bir iddianame hazırlanmıştır. Kardeşlerimizin tutukluluğunun üzerinden bir yıl geçtikten sonra hazırlanan bu iddianamenin ile dosyanın kumpas olduğu ve on altı aydır sürdürülen bu tutukluluğun hukuksuz olduğu artık anlaşılmıştır. İddianame malum olduğu üzere herhangi bir delile dayanmaksızın sadece müşteki beyanı ve varsayımlar üzerinden yazılmıştır. Hazırlanan iddianame ülkemizde yargıya ve hukuka dair güveni bitirmekte ve insanların adalet arayışına dair endişelerini de arttırmaktadır.